Meclis üyelerimiz yeterli çoğunluk sağlanmış. Bu nedenle Eylül ayı meclisin birinci oturumunu açıyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Önergesi olan arkadaşlarımızın önergesini alalım.
Urfa'ya İl Milli Eğitim Müdürü olarak görev yapan Ensar Vakfı davasında şüpheli Asım Sultanoğlu'na Urfa Belediye Başkanları toplu şekilde ziyarette bulunmuştur. Buna yönelik olarak bu belediye başkanları bir, şehrin hangi sorunları için bir araya gelmişlerdir? İki, yaşanan su kesintisi sorunları için bir araya gelip ne gibi çözüm buldular? Çünkü sorunlar ortak devam etmektedir. 3. Kentte ter kusturan DEDAŞ Müdürlüğü ziyaret etme ihtiyacını neden duymadılar? 4. Soruların tarafıma yazılı olarak cevaplandırılmasını talep ediyorum.
Birincisi, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile ilgili konuyla ilgili biz yargı merci değiliz. Yargının devlet memuruna, memuriyete engel bir durumu olsaydı bu müdürümüz şu an memur olmazdı, müdür olmazdı, buraya atanmış olmazdı. Konunun farklı yerlere çekilmesi, bir soruşturmada suçluymuş gibi adedilmesi doğru değil. Evet, Konya'da yaşanan o vakada, o yurttaki olayla ilgili il müdürünün belki bilgisine, ifadesine başvurmuştur ama burada müdür suçlu bulunmamış ki memuriyeti devam ediyor. Dolayısıyla konunun muhatabı da meclis değil, Milli Eğitim Bakanlığı. Bütün belediye başkanları şunu niye ziyaret ediyor sorusuna bütün belediye başkanlarına ne ben sorabilirim ne onlar adına cevap verebilirim. Belediye başkanları kentin tüm bürokratlarını, tüm kurumlarını ziyaret ederler, bir araya gelirler. Belediye başkanlarımız her konu için bir araya geliyorlar. Bu basına yansımıyor veya gündem olmuyor diye bir araya gelmiyorlar, bir arada hareket etmiyorlar anlamına gelmiyor.
Arkadaşımızın da dediği gibi biz yargı meclisi değiliz. Lakin bu kadar ilçe belediye başkanı bir araya gelip bu kadar tartışmalı bir ismin ziyaret edilmesini ve kendi sosyal medyalarında herkesin ona karşı gelen tüm kamuoyunun gözüne sokar gibi bakın biz bu İl Milli Eğitim Müdürü'nün atamasına sahip çıkıyoruz gibi bir algı yaratmasını biz kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu soru önergesinin kabul edilmemesi de sizin tekrar o aynı zihniyeti desteklediğiniz anlamına da geliyor.
Bu şüpheli deniyor.
Soruşturmada adı geçiyor.
He?
Soruşturmada adı var. Dosyada da adı var.
Zaten bir şey de şüphe Henüz daha dava sona ermemişse şüpheli kabul edilir. Ancak dava sonuca ermiş ve bu davada bu suçlu bulunmamışsa ve hakkında da takiplik kararı varsa bu kişi hukuken şüpheli durumda değil.
Önergemizde kişiyi suçlama gibi bir durum yok. Evet, bir soruşturmada adı geçiyor. Belki hani soruşturma sonucunda kendisi aklanacaktır da. Devam ediyor mu, etmiyor mu onu da bilmiyorum.
Burada bir düzeltme yapayım. Soruşturma yok, bitmiş.
Bitmiş mi? Bitmişse aklanmıştır.
Evet.
Ama mesela orada 41 çocuğu eğer hani burada müdür ise koruyamamıştır. Yani öz eleştiri pozisyondadır. O çocuklar, o aileler oraya gönderirken o müdüre teslim etmişlerdir. Bu şehir bireyler oy kullanırken Zeynel Abidin Beyazgül ve buradaki meclis üyelerine teslim edildi. Zeynel Abidin Beyazgül, Sayın Zeynel Abidin Beyazgül yanlış yaparsa, buradaki meclis yanlış yaparsa Zeynel Abidin Beyazgül beyefendi de yanlış yapmıştır. Biz demiyoruz ki kendisi birebir bu işin muhatabıdır. Ama öz eleştiri pozisyonunda bir kişidir, yani tartışmalıdır. Ondan dolayı mesela bizim seçilmiş belediye başkanlarımızın işte basın karşısında kendisini ziyaret etmesi hani şahsen doğru bulmadım yani.
Yarın için saat 14'te oturumu yapmak üzere bugünkü oturum kapatıyorum.